Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, Celal Yıldırım Hoca Efendi Kur'an Ahkamı adlı kitabından devam ediyoruz. Konumuz üzerine Allah'ın adı anılmış hayvanların etinden yemek. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ lekum ellâ te'külü mimmâ zükire ismullâhi aleyhi ve kad fassala lekum mâ harrama aleykum illâ mâ zuturirtum ileyh. Ve inne kesiran le yudillûne bi ehvâihim bi gayri ilm. İnne rabbeke ve alemu bil mu'tedin. Ve zeru zâhiral ismi ve bâtineh. İnnellezîne yeksibûnel isme seyuczevne bimâ kânû yakterifun. Ve lâ te'külü mimmâ lem yuzker ismullâhi aleyhi ve innehu lefisk ve inne şeyâtîne liyuhûne ilâ evliyâihim liyucâdilûkum ve in eta'tumuhum innekum lemüşrikûn. Allah'ın ayetlerine inanıyorsanız artık üzerine Allah'ın adı anılan, besmele çekilip boğazlanan hayvanlardan yiyin. Size ne oluyor ki o size darda kalıp muhtaç bulunduğunuz müstesna neleri haram kıldığını ayrı ayrı bildirmişken adının üzerine anıldığı hayvanlardan yemiyorsunuz. Doğrusu birçokları heva ve heveslerine uyarak bilmeden saptırıyorlar. Şüphesiz ki Rabbin haddi aşanları en iyi bilendir. Günahın açığını da gizlisini de bırakın. Günah kazananlar kazandıklarına karşı şüphesiz ki ceza göreceklerdir. Üzerine Allah'ın adının anılmadığı hayvanlardan yemeyin. Çünkü bunu işlemek Allah'ın yolundan çıkmaktır. Doğrusu şeytanlar ve şeytan karakterli insanlar sizinle mücadele edip tartışmaları için kendi dostlarına fısıldarlar. Eğer onlara boyun eğip uyarsanız muhakkak ki siz de müşrik, Allah'a eş ortak koşanlar olursunuz. Bakara ve Maide surelerinde bu hususa geniş yer verilmiştir. Burada ise has bir sebebi müsteniden üzerine Allah'ın adının anıldığı ve anılmadığı hayvanlardan bahsedilmekte ve her şeyin yani helal ve haramın ayrı ayrı beyan edildiğine temas edilerek bunların birbirinden bütün ayrıntılı ayırt edildiğini dikkatimiz çekilmektedir. Hiç şüphe yok ki Allah'ın helal ve haram kıldığı şeylerde bizim afiyetimiz yani maddi ve manevi sağlığımız mevzu bahistir. Ayrıca ilahi buyruklara uyup uymadığımız gibi bir takım zahiri ve batini sebep ve hikmetler de vardır. İlmi ve dini sahada tekamül etmemiş bir kimsenin aklı ve mantığı bu hikmetleri kavramakta zorluk çeker. Bazen bu yüzden inkara sapar. Bu bakımdan her iki sahada gelişip tekamül etmiş cumhurun görüşüne uymak en sağlam yoldur. Kabul ve teslimden sonra neden ve niçinler üzerinde durmakta büyük faydaları vardır. Ayet-i kerimede bu hususa da işaret edilmiştir. O halde eğer Allah'a ve onun kudret ve azametine ve her şeydeki mündemiç esrar ve hikmetine inanıyorsak artık onun emir ve yasaklarına karşı gelmememiz icap etmez mi? Aksi halde haddi aşmış ilahi yolun dışına çıkmış olmaz mıyız? Ebu Davud, Tirmizi, Bezzar'ın tahric ettikleri hadiste İbn Abbas radıyallahu anh diyor ki Yahudilerden birkaç kişi toplanıp Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e gelerek dediler ki biz kendi boğazlayıp öldürdüğümüz hayvanları yeriz. Fakat Allah'ın öldürdüğünü yemeyiz. Bunun üzerine yukarıdaki ayet-i kerime indi. Burada sebep her ne kadar husus ifade ediyorsa da itibar lafzın umumunadır, sebebin hususuna değildir.
O halde eti yenmesi mübah olan herhangi bir hayvanın üzerine Allah'ın adı anılırsa o helaldir, anılmamışsa o haramdır. Ancak zaruri haller müstesna, çünkü zarurat mahzuratı mübah kılar. Bir işte meşakkat görülünce ruhsat ve vüs'at gösterilir, zaruretler kendi miktarınca takdir olunur. Yalnız şu var ki Allah'ın adı anılmadan boğazlanan hayvanlardan bahsederken imam ve fakihlerin bu husustaki görüş farklarını dikkate almak lazımdır. Çünkü ayet üzerinde her birinin isabetli tahlilleri ve bununla alakalı istinbatları vardır. A. İbn Ömer, Nafi, Şabi, İbn Sirin bir rivayete göre İmam Malik ve Ahmet bin Hanbel'e göre ister kasten ister unutarak üzerine Allah'ın adı anılmadan boğazlanan hayvanlar haramdır. Etleri yenilmez. Ebu Sevr, Ebu Davud ve Zahiri de aynı görüştedirler. Zira gerek bu ayetten gerekse fekülü mimme emsekne aleykum vezkuru ismallah aleyh ayetinden açık olarak anlaşılan mana budur. Ayrıca sahih hadislerde de av ve başka hallerde tesmiye besmele çekilmesi subut bulmuştur. Bu fısık Allah'ın yolundan çıkmaktır cümlesi de bu manayı kuvvetlendirmektedir. Müslüman kimsenin besmeleyi terk etmesi fısık değil ve de Allah'tan başkası için boğazlamak fısıktır diyenler, yani ayetten böyle hüküm çıkaranlar varsa da yukarıdaki ismi geçen imamlara göre Allah'ın farz kıldığı şeyi terk edeni fısık sıfatıyla vasıflandırmak garip sayılmaz. B. İmam Şafii ve arkadaşlarına göre tesmiye müstehaptır, vacip değildir. Bir rivayette İmam Malik ile İmam Ahmet de aynı görüştedirler. Bu mana İbn Abbas, Ebu Hureyre ve Ata bin Ebi Rabah'tan rivayet edilmiştir. İmam Şafii buradaki ayeti Allah'tan başkası için boğazlayan manasına hamletmiştir ki bu muhassısız bir tahsis sayılır. Gerçi Ebu Davud Mürsel 45 Mürsel hadis isnadında ravisi olan sahabi atlanarak doğrudan doğruya tabi tarafından Hazreti Peygamber'e ulaştıran Gâle Resulullah diye başlanılan hadistir. Hadisler arasında Zebihatul müslimi halalun zekerallahu aleyhi ev lem yezkur. Üzerine Allah'ın adını ansın anmasın Müslümanın boğazladığı helaldir. Hadisi getirmişse de bu ayeti tahsis etmeye münasip değildir. Bundan başka Hazreti Ali'den rivayet edilen hadiste ise eti yerken tesmiye getirmenin kafi geleceği belirtiliyor. Şüphe yok ki Hazreti Ayşe validemiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sormuş. Ey Allah'ın Resulü, bazı kabirlerden bize et getiriliyor. Fakat üzerine Allah'ın adının anılıp anılmadığını bilmiyoruz. Ne yapmamız gerekir demiş. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem siz besmele çekin ve yiyin buyurmuşlar. Bu usta imamların görüşü. İmam Malik, İmam Ahmet'ten gelen meşhur kavle Ebu Hanife ve İshak bin Rahüve'ye göre besmele unutularak terk edilirse bir zarar gelmez. Kasten terk edilirse yenmesi helal değildir. Bu görüş Hazreti Ali, İbn Abbas, Said bin Müseyyib, Ata, Tavus, Hasan Basri, Ebu Malik, Abdurrahman bin Ebi Leyla, Cafer bin Muhammed, Rebiya bin Abdurrahman'dan mervidir. Adı geçen imamlar bu manayı Beyhaki'nin İbn Abbas'tan tahric ettiği şu hadiste istidlal etmişlerdir.
El müslimu in nesi en yusemmi hine yezbahu felyezkur ismallahi vel ye'kulhu. Müslüman kimse hayvanı boğazlarken tesmiyeyi unutursa Allah'ın adını ansın da o hayvandan yesin. Yani etini yemeye başlarken besmele çekip yesin. Bu hadisin Hazreti Peygamber'e ref'inde hata vardır. Hadisçilerin tespitine göre İbn Abbas'ın sözüdür. Ayrıca bu meselede bazı alimlerce istidlal edilen İsmullahi ala kalbi küllü mümin, Allah'ın ismi her Müslüman kalbi üzerindedir hadisi ise zayıftır. İmam Beyhaki ve diğer muhaddisler bunun zayıf olduğunu tespit etmişlerdir. Çıkarılan hükümler: Zaruri haller müstesna eti yenmesi mübah olan herhangi bir hayvanın üzerine Allah'ın adı anılırsa o helaldir, anılmazsa o haramdır. 2. Bir rivayete göre ki bu gayri meşhur bir rivayettir, İmam Malik, İmam Ahmet ve Ebu Sevir ile Davud-u Zahiri'ye göre ister kasten ister unutarak üzerine Allah'ın adı anılmadan boğazlanan hayvanlar haramdır. Kitab-ı Rahmetül Ümmet'te imamların görüşü şöyle tespit ediliyor. Ebu Hanife'ye göre tesmiye kasten terk edilirse zebiha yenilmez. İmam Malik'e göre kasten terk ederse yenilmez. Unutup terk ederse bu hususta iki rivayet vardır. Üçüncü bir rivayet ise mutlaka helaldir. İmam Şafii'ye göre tesmiyeyi ister kasten ister unutarak terk etmenin tesiri yoktur. Yani her iki halde de zebiha yenilir. İmam Ahmet bin Hanbel'e göre kasten terk ederse yenilmez. Unutarak terk ederse bu hususta kendisinden iki rivayet vardır. Kitab-ı Rahmet'te geçiyor. 3. İmam Şafii ve arkadaşlarına göre tesmiye müstehaptır. Bir rivayete göre İmam Malik ve İmam Ahmet de aynı görüştedirler. 4. Ebu Hanife'ye göre unutularak besmele terk edilirse bir zarar vermez. Yani o hayvanın eti yenilir. Meşhur bir rivayete göre İmam Malik ile İmam Ahmet de aynı görüşü ısrar etmişlerdir. 5. Hazreti Ali'den yapılan bir rivayete göre hayvan boğazlanırken besmele unutulursa eti yenilirken besmele getirmek bunun yerine, yani terk edilenin yerine geçer. Hazreti Ali'den yapılan bir rivayete göre hayvan boğazlanırken besmele unutulursa eti yenilirken besmele getirmek bunun yerine, yani terk edilenin yerine geçer.